Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, yanlışsız öğretim yöntemiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dilerseniz hızlıca başlayalım. Sabit bekleme süreli öğretim iki aşamadan oluşur demiştik. Bunlar sıfır saniye bekleme süreli denemeler, sabit bekleme süreli denemeler de dedik. Devam edelim. sıfır saniye bekleme süreli denemeler yapılacak ilk birkaç oturumda hedef uyaran ve kontrol edici ipucu eş zamanlı olarak sunulur. Ve bu oturumlara sıfır saniye beklemeli, sıfır saniye bekleme süreli denemeler denir. Yapılacak ilk birkaç oturumda hedef uyaran ve kontrol edici ipucu eş zamanlı olarak sunulur dedik arkadaşlar. Kontrol edici ipucuyu bir önceki dersimizden hatırlarsınız. Kontrol edici ipucu hatayı en aza indiren ve doğru tepkiyi kesinleştiren ipucuydu arkadaşlar. Yani hedef uyaranla gerçek kontrol edici ipucunu aynı anda veriyoruz sıfır saniye bekleme süreli denemelerde. Dolayısıyla yanlışsız öğretim yöntemlerinin anatomisine çokça uyan bir modeldir. Çünkü hatayı en aza indirir. Sabit bekleme süreli denemelere geldik. Belirli sayıda sıfır saniye bekleme süreli deneme oturumu gerçekleştikten sonra uygulamacı beceri yönergesi ve kontrol edici ipucu arasında geçen süreyi belirler ve tüm uygulamalarda bu süre sabit kalır. Arkadaşlar diyoruz ki ipucuyla kontrol edici ipucuyla beceri yönergesi arasındaki süre belirlenir ve tüm oturumlarda bu süre sabit olarak kullanılır. Öğretimin tamamında aynı ipucu sürdürülür. Yanlışsız öğretim yönteminde birey tepkide bulunmadan önce ipucu sunulduğu için öğretim sırasında hata oranı düşüktür. Hata oranı belli araştırmalara göre yüzde onu geçmemektedir. Sabit bekleme süreli öğretimde de hata oranı oldukça düşüktür. Tek basamaklı davranışlarda yüzde üç buçuk, zincirleme davranışlarda ise yüzde beş on arası hata olur. Ne dedik arkadaşlar? Öğretimin tamamında aynı ipucu sürdürülüyor. Yanlışsız öğretim yönteminde birey tepkide bulunmadan önce ipucu sunulduğu için öğretim sırasında hata oranı çok düşük oluyor. yüzde on civarı olduğu yapılan araştırma sonucunda görülüyor. Sabit bekleme sürekli sabit bekleme süreli öğretimde de hata oranı oldukça düşük gözüküyor. Tek basamaklı davranışlarda yüzde üç buçuk civarında, zincirleme davranışlarda ise yüzde beş ile on civarında hata gözüküyor arkadaşlar. Eğer hata oranı yüksek çıkarsa uygulamacı neler yapmalıdır? Onlara bakalım.
Hata ipucundan sonra oluyorsa kullandığı ipucunu değiştirmesi gerekir. Hatayı ipucu verdikten sonra görüyorsanız kullandığınız ipucunu mutlaka değiştirmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Uygulamacı pekiştireçleri tekrar gözden geçirmelidir. Pekiştireçler çok etkili bir sistem olduğu gibi bazen e, çocuğun sevdiği, öğrencinin, bireyin sevdiği, istediği şeyler olmak dışında da olabilir ve bu, bu hata oranını yükseltebilir. Dolayısıyla bir hata varsa, hata oranı yüksek çıkıyorsa pekiştireçleri tekrar gözden geçirmeniz yeterli olacaktır. Hata ipucunu sunmadan önce gerçekleşiyorsa uygulamacı uygulamadan önce bekleme eğitimini sunmalıdır. Yani uygulamadan hemen önce önce çocukla bekleme çalışmanız gerekir diyoruz arkadaşlar. Buraya baktığınızda hata oranı yüksek çıktığında yapacağınız küçük müdahalelerle e, hatayı ortadan kaldırabilecek ya da en alt seviyeye indirebileceğinizi çok net görüyorsunuz. Peki neden sabit süreli eğitim, öğretim kullanıyoruz? Ona bakalım. Uzun süren bir hazırlık gerektirmez. Öğretmen için zaman açısından ekonomiktir. Kısa sürede kolayca uygulanabilir. Hata düzeyi oldukça düşüktür. Uygulamacı ve birey etkileşimi daha olumludur. Birey daha fazla pekiştireç alır ve daha fazla pekiştireç aldığı için orada yapılan öğretimle ilgili daha dikkatli ve istekli davranabilir. Gördüğünüz tablo davranış, basamak, hedef davranış, ipucundan önce ve ipucundan sonra şeklinde hata e, yazma tablosudur. Aslında uygulamacının adı, toplam süre, öğrencinin adı, başlama bitiş zamanı, hedef davranış, hedef davranışın basamakları, toplam yanıt, tepki, tepki sayısı, tepki yüzdesi, tepki sayısı, tepki yüzdesi ve basamaklar şeklinde devam ediyor. Ee, doğru ve yanlış tepkilerin not alındığı ve ölçümünün ne zaman olduğu, yani tepkilerin ne zaman gerçekleştiğiyle ilgili bir tablo bu. İpucundan önce tepki gerçekleştiyse ipucundan önce butonuna, sonraysa bu butona yazıyoruz. Mutlaka toplam süresini, uygulamacı adını, öğrencinin adını, başlatma ve bitiş zamanını, hedef davranışı da yazıyoruz arkadaşlar. Buraya da hedef davranış basamaklarında basamak basamak davranışları yazıyoruz. Sonra toplam tepki sayısını, sonra toplam doğru tepki sayısını, sonra Tepki yüzdesini özür dilerim. Sonra yanlış tepki sayısını, sonra yanlış tepki yüzdesini yazıyoruz ve yanıt vermediği tepki, yani tepki alamadığımız sayıları da yazıyor. yüzde yüze, yüzde yüz içerisinde bir değerlendirme yapıyoruz. Tepki, tepki, tepki deyip duruyoruz. O zaman bir birey tepkilerine bakalım. Onlar neler içeriyormuş? Birey tepkileri ipucundan önce, ipucundan sonra, ipucundan önce yanlış, ipucundan sonra yanlış, tepkide bulunmama şeklinde ortaya çıkar. İpucundan önce doğru, ipucundan sonra doğru, ipucundan sonra önce yanlış, sonra yanlış ve tepkide bulunmama durumlarında ortaya, şeklinde ortaya çıkar arkadaşlar. Birey tepkileri tam olarak bu beş şekilde şekillenecektir. Sabit bekleme süreli eğitim, eğitimin öğretim planı basamaklarına bakmak zorundayız. Öğretim planı basamaklarını bilmediğimiz bir öğretim planını uygulayamayız arkadaşlar. Bireye verilecek uyaranı belirlemeyle başladık. Kontrol edici ipucunu belirledik. sıfır saniye bekleme süreli deneme oturumlarının sayısını belirledik. Bakın dedik ki sıfır saniye bekleme oturumlarını e, arttırarak devam etmeliyiz ve çokça sıfır saniye bekleme oturumu yaptıktan sonra artık sabit bekleme süreli eğitime geçebiliriz. Ee, öğretim planına geçebiliriz. Ee, şöyle düşünün, sabit bekleme süreliye geçmeden geçtiğimizde hala hata oranı fazla çıkıyorsa değiştirebileceğimiz üç tane e, etkeni söylemiştim. Az önce size e, yüksek çıkarsa bunları yapmalıyız ama yüksek daha da yüksek çıkmaya devam ediyorsa o zaman tam bu noktada e, sıfır saniye beklemeliye geri dönmemiz gerekebilir ve sıfır saniye beklemeliği arttırmamız, denemelerin deneme sayısını arttırmamız gerekebilir arkadaşlar. Bu üçünü oluşturduk. Yani uyaranı belirledik. Kontrol edici ipucunu belirledik. Kontrol edici ipucu neydi bizim için? Ee, kesin doğru yanıtı tepkiyi almamızı sağlayan ipucuydu. sıfır saniye bekleme süreli deneme oturumlarının sayısını belirledik. Kaç kere bu denemeyi yapacağımızı belirledik. Sonrasında ipucunu geciktirme süresini belirledik. Artık sabit bekleme süreliye geçiş yapıyoruz. Belirledik. Bireyin tepkilerine ne şekilde yanıt verileceğini belirledik ki bu çok önemli arkadaşlar. Sistematik olmalı ve hep aynı e, yanıtla devam etmeliyiz. Aynı tepkiyle devam etmeliyiz. Veri kayıt yöntemimizi belirledik. Veri, veri kayıt yöntemimiz tam olarak gördüğünüz şekilde planlanmalı arkadaşlar. Bireyin gösterdiği performansa göre değişiklikleri yapacak aşamalarımızı belirledik ve neler yapabileceğimizi belirledik. Birey kötü performans gösteriyor, hata oranı yüksek çıkıyorsa tam olarak e, bunları e, az önce size gösterdiğim, çok özür dilerim. Az önce e, size gösterdiğim Buradaki yapmamız gereken üç aşamayı gerçekleştirip ondan sonrasında devam ediyoruz arkadaşlar. Planımızı oluşturduk. Planı oluşturmak için e, gerekli basamakları gördük. Eş zamanlı ipucuyla öğretime başlayabiliriz. Sabit beklemeli de e, gördüğünüz üzere, üzere sıfır saniye beklemeliden farkı sıfır saniyeli de e, uyaran ve ipucu arasında hiçbir süre tanımadan ikisini beraber veriyorduk. Sabit bekleme süreli de ise uyaranı verdikten sonra bildirimi, yani uyaranı verdikten sonra belirlediğimiz süre kadar bekledikten sonra kontrol edici ipucunu veriyor ve ondan sonra hata oranının düşük olduğu öğretimi gerçekleştiriyorduk. Eş zamanlı ipucuyla öğretime bakalım o zaman. Sabit bekleme süreli öğretimin sıfır saniye denemeleri gibi gerçekleşmektedir diyoruz. Bakın, sabit bekleme süreli öğretimin sıfır saniye denemeleri gibi gerçekleşmektedir, gerçekleşmektedir diyoruz. Yürütülen öğretim oturumlarının tümünde kontrol edici ipucu sunulur. Yani en az hataya izin veriyoruz. Tek bir ipucu ya da birden fazla ipucu vardır. Öğretim sırasında ipucu kesinlikle değiştirilmez arkadaşlar. Öğretim sırasında ipucunu değiştirirsek çocukta bir karmaşa durumu ortaya çıkabilir ve dolayısıyla uyarana vereceği tepki değişebilir. Unutmuyoruz, eş zamanlı ipucuyla öğretimde kesinlikle ipucu değişmiyor arkadaşlar. Eş zamanlı ipucuyla öğretimde uyaran kontrol transferinin kontrol edici ipucundan ayırt edici ipu uyarana geçişin yani gerçekleşip gerçekleşmediği öğretim oturumlarından hemen önce düzenlenen yoklama oturumlarında anlaşılır. Yoklama oturumunu nasıl yapıyoruz? Yine bir e, tablomuz var. Birinci öğrenci, öğrenci, ikinci öğrenci ve üçüncü öğrenci şeklinde davranış ve basamağı, hedef uyaran beceri analizini buraya yerleştiriyoruz. Ve burada doğru davranış sayısı ve yüzdesini yazıyoruz. Tepkide bulunma sayısını takip ettiğimiz bir tablo. Aslında bu eş zamanlı ipucuyla öğretim veri toplama formu diye de geçer. Kullanmanız gereken formlardan bir tanesidir arkadaşlar. Peki bireyin burada tepkileri neye dönüşüyor? Ee, az önce sabit bekleme süreli de bir tepki tablosu görmüştük. Burada birey nasıl tepkiler veriyor ona bakalım. Birey tepkileri doğru, yanlış ve tepkide bulunmama olarak yine önümüze geliyor arkadaşlar. Artan bekleme süreli öğretime geçelim o zaman. Ee, sıfır saniye bekleme süreli denemeler ve artan bekleme süreli denemeler olmak üzere iki aşamadan oluşurlar. Önce belirli sayıda sıfır saniye bekleme süreli denemeler gerçekleştirilir. Ardından hedef uyaran ile kontrol edici ipucu arasında geçen bekleme süresi sistematik olarak yavaş yavaş arttırılır. Bakın burada e, bahsettiğimiz şey aslında şu: sıfır saniye bekleme süreli denemeler gerçekleştirildikten sonra ve artan bekleme sürelerine Geçişte e, arada e, sıfır saniye bekleme denemelerini gerçekleştirdik. Aradan ardından hedef uyaran ile kontrol edici ipu, ipucu arasında geçen bekleme süresini de sistematik olarak yavaş yavaş arttırdığımız bir düzenden bahsediyoruz. E, diyelim ki bir öncekinde aradaki zamanı iki saniye olarak vermiştik. Artık beş saniye, altı saniye, on saniye ve hatta belki dakikalara ulaşacağı bir sistemden bahsediyoruz. İpucunu geciktirme aralığı bireyin birey öl, ipucunu geciktirme aralığı birey ölçütünü karşılar. Birey ölçütü karşılar düzeyde performans sergileyinceye kadar ya da ipucunu maksimum geciktirme aralığına ulaşıncaya kadar sürdürülür. Yani az önce söylediğim şey iki saniyeden başladığımız şey belki bir dakikalara, belki on dakikalara kadar çıkabilecek ve bunu sürdürme aralığımız bireyin performansı sergiliye, sergileyene kadar, yani ölçütteki performansı sergileyene kadar devam ettirmemiz gerektiği arkadaşlar. Artan bekleme süresi öğretiminde tek tür ipucu kullanılır. Öğretim sırasında bireye bağımsız tepkide bulunma şansı verilerek ipucu zaman bağlamında silikleştirilir. Zaman bağlamında bir silikleştirme gerçekleştiriyoruz. Yani ipucunu tamamen ortadan kaldırmıyoruz arkadaşlar. İleri derecede zihin yetersizliği olan bireylerde daha çok etkilidir bu sistem. Bakın burada bir tablomuz daha gö- var, göstereceğim size. Bu da artan bekleme süreli öğretim veri toplama tablosu. E, davranışlar yazıyor. E, davranışların yanında bu sefer farklı bir şey var. Bekleme süresini yazdığımız, yani e, uyaran ve kontrol edici ipucu arasındaki bekleme süresini yazdığımız bir tablo bu. Tep- tepkiyi ne zaman verdiği, önce mi sonra mı verdiğini de kayıt altına alınıyoruz. Burada tepkide bulunmama durumunu da yazdığımız bir e, basamağı var arkadaşlar. Peki burada birey tepkileri nasıl ortaya çıkıyor? Tam olarak yine ipucundan önce, ipucundan sonra doğru, ipucundan sonra yanlış, ipucundan sonra yanlış, ipucundan önce yanlış tepkide bulunmama olarak karşımıza geliyor. Davranış öncesi ipucu ve sınamayla öğretim. <coughs> Çok pardon. Otizm, zihinsel yetersizlik gruplarında yer alan bireyler için etkili bir öğretim yöntemidir arkadaşlar. Otizm, zihinsel yetersizlik gruplarında yer alan bireyler için etkili bir yöntemdir. Birinci aşamada sıfır saniye bekleme süreli eş zamanlı ipucu, yani öğretimler yapılır. Bu oturumların sayısı öğretmen tarafından belirlenir. İlk aşamasında sıfır saniye beklemeli. Yani eş zamanlı ipucu öğretimler yapılır. Oturumların sayısı öğretmen, eğitimci tarafından belirlenir. İkinci aşamada ipucunun tamamen ortadan kalktığı, sadece yönergenin sunulduğu oturumlardır.
Bakın unutmayın, ikinci aşamada ipucunun tamamen ortadan kalktığı, sadece yönergenin verildiği, sunulduğu oturumlardır arkadaşlar. İpucu öğretim sırasında silikleştirilmez. Uyaran kontrolünün gerçekleşip gerçekleşmediği yoklama oturumlarında anlaşılır. Her iki aşamadaki doğru tepkiler pekiştirilir ancak birinci aşamada daha az yoğun pekiştirilirken, örneğin aferin derken ikinci aşamada daha yoğun pekiştireçler verilir. Aferin, bravo, çak dediğimiz bir bütün gerçekleştirilir. Tablomuza bakalım o zaman. Bu da davranış öncesi ipucu ve sınamayla öğretim için örnek bir veri tablo, toplama tablosu. Ee, davranış ve bas, davranış var. Burada basamaklar, deneme türü var. Öğrencilerin isimlerinin yazılacağı bölüm var. Ee, ipuçlu deneme doğru tepkisi var. Doğru tepki sayısı ve yüzdesi var. Yanlış sayısı ve yüzdesi var. Ee, tepki verilmeyen durumların yüzdesi ve sayısı var arkadaşlar. Ee, bu da kullanacağınız tablolardan bir tanesi. Birey tepkileri nasıl çıkıyor peki karşımıza yine? Doğru, yanlış ve tepkide bulunmama şeklinde çıkıyor. Davranış, bakın bunun e, davranış öncesi ipucu ve sınamayla öğretimde otizm ve e, zihinsel yetersizlikten etkilenen bireylerle e, daha çok işe yaradığından bahsetmiştik. Zihin yetersizliği, görme, çok engellilik, otizm gibi e, özür grupları, engel gruplarında tek basamaklı ve zincirleme davranışlarının etkili bir biçimde öğretildiği göre, görülmektedir. Davranış öncesi ipucu ve silikleştirmeyle öğretimden bahsediyorum. Bir önceki öğretim yöntemimiz ise davranış öncesi ipucu ve sınamaylaydı arkadaşlar. Birbirine karıştırmayalım. Davranış öncesi ipucu ve silikleştirmeyle öğretimde ise zihin yetersizliği, görme yetersizliği, çok engellilik, otizm gibi engel gruplarında tek basamaklı ve zincirleme davranışların etkili bir biçimde öğretilebildiği göz, öğretilebildiği görülmektedir arkadaşlar. İlk aşamasında ipucu ve yönerge birlikte sunulur. Bireyin doğru tepkileri sürekli pekiştirilir. Örneğin kırmızı olanı al yönergesiyle birlikte kırmızı olan nesneye dokunularak işaret ipucu verilir arkadaşlar. Yani ne demek? İpucu ve yönergeyi birlikte verdiğimizde bireyin doğru tepki vermesini bekleyeceğiz ve bireyi hemen pekiştirmemiz gerekiyor. Zaten e, ipucunu ve yönergeyi bu şekilde verdiğinizde hata oranı en aza inecek. Dolayısıyla e, birey doğru tepkiyi verecek arkadaşlar. Kırmızı olanı al diyeceğiz ve kırmızı olanı işaret edeceğiz ya da dokunacağız. Öğrencinin kırmızı olanı alması beklenir. Doğru tepki ise pekiştirilir arkadaşlar. İkinci aşamadaysa ardından Uygulamacı bireyin doğru tepki ve sayısını dikkate alarak ipucunu silikleştirmeye başlar. Silikleştirme deneme oturumlarında ya da ipucu yoğunluğu, şiddeti ve benzeri özelliklerinde yapılabilir. Bunu deneme ortamı <clears throat> çok pardon. Silikleştirmeyi deneme oturumlarında da yapabiliriz ya da ipucunun yoğunluğunda, şiddetinde bir e, silikleştirme de gerçekleştirebiliriz. Örnek vermek gerekirse e, kırmızı olanı al denerek uzaktan işaret edilir. Kırmızı olanı al denerek kafa hareketiyle işaret edilir. Kırmızı olanı al denerek gözle işaret edilir. Kırmızı olanı al denerek beklenir. Bu denemelerin her birinde ölçüt karşılanınca bir diğerine geçilir arkadaşlar. <clears throat> Burada gördüğünüz model davranış öncesi ipucu ve silikleştirme ile öğretim sırasında kullanılacak veri tablosu. Ee, uyaran beceri analizinin basamaklarını buraya yazıyoruz. Özet verileri buraya, e, ipucu sayısını buraya, model ipucu sayısını buraya, sözel ipucu sayısını buraya ve bağımsız davranış sayısını buraya yazıyoruz. Ve bu sefer çocuk ismi ya da öğrenci bazında değil, gün bazında bir inceleme, veri takibi yapıyoruz arkadaşlar. Peki burada birey tepkileri nasıl çıkıyor? Ona bakalım. Doğru tepki, yanlış tepki ve tepkide bulunmama olarak önümüze geliyor. Peki aşamalı yardımla öğretime bakalım. Orada neler oluyor, neler yapıyoruz? Otizm, zihinsel yetersizlik ve gelişimsel gerilik gibi e, yetersizlik gruplarında etkili olan bir yöntem aşamalı yardımla öğretim. Ancak çoğunlukla yetişkinlere zincirleme davranış öğretiminde kullanılan bir yöntem. Uygulamaya ipucu sunularak başlıyoruz. Kırmızı olanı al yönergesiyle birlikte kırmızı olan nesneye dokunularak işaret ipucu veriyoruz. Zamanla ipucunu ortadan kaldırıyoruz. Bu yöntem diğer yöntemlerden, bu yöntemi diğer yöntemlerden ayıran nokta ise uygulamacılığı, uygulamacının çocuğun gösterdiği performansa bağlı olarak ipucunu sunup sunmamaya, ipucunu türlü ve miktarında değişiklik yapıp yapmamaya ilişkin anlık kararlar verebilmesi durumudur. Uygulamacı, uygulamacı bu süreci çocuğun yönergeye bağımsız tepkide bulunmasını sağlayana kadar devam ettirir arkadaşlar. Örneğin kırmızı olanı al denerek kırmızı olan nesneye dokunur. Kırmızı olanı al denerek uzaktan işaret edilir. Kırmızı olanı al denerek kafa hareketiyle işaret edilir. Öğrenci yapmadığında ya da yapamadığında tekrar dokunarak işaret edilmeye dönülebilir. Aşamalı yardımla öğretimde doğru tepkilerin tümü pekiştirilmelidir. Doğru tepki pekiştirilmelidir. Peki bunun tablosuna bakalım arkadaşlar. Tablosu nasılmış?
Yine bir gün takibi yapıyoruz. Yine beceri analizimiz ve uyaranlarımız burada yazılı. Özet verilerimiz var. İpucu sayımız var. Model ipucu sayımız var. Sözel ipucu sayımız var. Bağımsız davranış sayımız var. Ve buradan takibi kolaylıkla sağlayabiliyoruz. Peki birey tepkileri nasıl karşımıza çıkıyor? Doğru, yanlış ve tepkide bulunmama şeklinde. İpucunun giderek arttırılmasıyla öğretim kısmına geldiğimizde ise genelde zincirleme davranışların öğretiminde kullanılabilen bir yöntem. Birey üzerinde daha az etkisi olan ipucundan daha fazla etkisi olan ipucuna doğru öğretimin sunulması durumudur. Gerektikçe ipucunun türü ve yoğunluğu değiştirilerek davranışın kazandırılması sağlanır. Örneğin kırmızı olanı al yönergesi verilir ve beklenir. Kırmı, yapamadığı, yapamadığını varsayalım öğrencinin, kırmızı olanı al yönergesi verilir ve gözle işaret edilir. Yine yapamadığını varsayalım. Kırmızı olanı al yönergesi verilir ve kafayla işaret edilir. Yine yapamadığını varsayarsak e, kırmızı olanı al denilir ve kırmızı olan nesneye dokunularak işaret edilir ve öğrenci pekiştirilir. Bunun tablosuna bakalım arkadaşlar. Tablosunda birinci düzey hedef uyaran, birinci düzey ipucu, sözel ipucu, ikinci düzey ipucu, model ipucu, üçüncü düzey ipucu, fiziksel ipucu şeklinde takibi görebilirsiniz. Denemede telefon, hastane, restoran, hastane, restoran, telefon, resta-, restoran, hastane, telefon gibi e, denemenin yapılış yerinde e, ve anındaki uygulamaları veri toplamamıza yardımcı olan formdur bu arkadaşlar. Bir form daha göstermek isterim size. Öğrencinin beceri analizi burada basamak basamak yazılmış şekilde doğru sayısı yüzde olarak, yanlış sayısı ve tepkisizlik sayısı burada, bağımsız yaptıkları burada, sözel ipucuyla yaptıkları burada, model olarak yaptıkları burada, fiziksel yardımla burada görüyoruz arkadaşlar. Peki bireyin tepkileri nasıl ortaya çıkıyor? Yine aynı, ipucundan önce, ipucundan sonra doğru, ipucundan önce yanlış, ipucundan sonra yanlış ve tepkide bulunmama şeklinde görüşüyor, gözüküyor. İpucu, ipucunun giderek azaltılmasıyla öğretime geldiğimizde bireyin doğru tepkide bulunmasını sağlayan en yüksek düzeyde ipucu verilerek öğretime başlanır. Zamanla ipucu ortadan kaldırılır. Birey bedeni üzerinde en fazla kontrol gerektiren ipucundan en az kontrol gerektiren ipucuna doğru bir ipucu hiyerarşisi izleyerek ipuçları azaltılır.
Örnek vermek gerekirse kırmızı olanı al yönergesiyle birlikte elinden tutularak fiziksel yardım verilir. Kırmızı olanı al yönergesiyle dirseğinden tutularak fiziksel yardım verilir. Kırmızı olanı al yönergesiyle dokunarak işaret ipucu verilir. Kırmızı olanı al yönergesiyle kafa hareketiyle ipucu verilir. Kırmızı olanı al yönergesiyle birlikte göz işaretiyle ipucu verilir. Kırmızı olanı al yönergesi verilir ve ipucunun giderek azaltılması yöntemi oluşturulmuş olur. Her doğru tepki pekiştirmelidir ancak uygulamacı daha sonra ayrıntılı pekiştirmeler yapmak zorundadır arkadaşlar. Burada yine bir tablomuz var. Veri kayıt tablomuz. Uyaran, fiziksel, model, jest, mimik ve bağımsız ipuçlarından bahsediyor burada. Doğru tepki sayısı ve doğru tepki yüzdesi. Buraya da deneme sayılarını yazıyoruz arkadaşlar. Peki tepkiler nasıl gün yüzüne çıkıyor? Yine aynı şekilde ipucundan önce, ipucundan sonra, ipucundan önce yanlış, ipucundan sonra yanlış ve tepkide bulunmama durumlarıyla ortaya çıkıyor. Peki uyaran ipuçlarına geldiğimizde bakalım neler var? Hedef uyaranın anlaşılmasını kolaylaştıran ve bu yüzden doğru tepki verme olasılığını arttıran ipuçlarıdır. Uyaran ipuçları hedef uyarın, uyaranın anlaşılmasını kolaylaştıran ve bu yüzden doğru tepki verme olasılığını arttıran, yani hatayı azaltan ipuçlarıdır arkadaşlar. İpucunu silikleştirmek, ipucuna şekil vermek, hedef uyarana ipucu eklemek gibi şekilleri vardır. Arkadaşlar ipuçlarıyla ilgili size sistemsel birçok şeyi anlatmaya çalıştım ve hangi alanlarda daha rahat kullanıldıklarını anlatmaya çalıştım. Bir sonraki yanlışsız öğretim dersimizde sabit süreli bekleme, çok özür diliyorum. Bir sonraki dersimizde yanlışsız öğretim yöntemlerinin alt basamaklarından bir tanesiyle bir ders örneğini sizlere göstermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.